DC kodu geçersiz diyor demiş. Ne alaka ya? Bunu değiştirmemiz mi lazım gene? Tamam, değiştiririz bu akşam. Al baba.
Attım mı?
Attım attım. Biri geldi, bizden biri mi?
Abi adını söylersen geleceğim.
Ne? Şey işte Twitch Romeo yayın TR Romeo. Twitch yayın 2 nokta üst üste TR Romeo.
In-game'den bakıyoruz değil mi?
Evet. Deniz ne yapıyorsun lan? Aynen gördüm.
Arıyorum şu an senin şeyi. Sağ üstte yazıp da bulamaz mıyız ya?
Bulursun işte.
Ha buldum. Aşağı inerek buldum kanka.
Nuh girdi.
Ne oluyor lan? Bu nasıl bir ekran bu?
Nuh geldin.
Hı. Nerede sen?
Abi diye bir şey yok mu ya?
O mu?
Ben arıyorum ya bulamıyorum.
Nasıl tipe bakmıyorsun tipe?
Abi Twitch.
Bıyıklı yapmış kendini.
Abi.
Kafamda Viking şeyi yok mu?
Twitch Romeo yayın işte. Deniz basıp konuşuyorsun lan. Deniz'de hep ses var. Deniz.
Burada yok diyor.
Şimdi burada ne yarışacağız? Olayımız ne?
Ayarlanacak o.
Ben niye giremiyorum ya?
Bulamadın mı?
Hayır. Bakayım bir daha.
Ekip kurabiliyoruz mu burada mesela? Bizim ekip, sizin ekip.
E tabi kırmızılar ve maviler yok mu?
Ha.
Ya oluyor galiba lan.
Şeyde aşağı inerek buldum. Geldim mi? Geldim. Selamünaleyküm.
Aa.
Ben nasılım?
Kırmızı şakalı.
Oo pembe saçlı.
<laughs> Bu nasıl saç stili?
<laughs> Soytarı gibi. Aa o sakalı nereden buldun lan?
<laughs>
Aldım.
Ben bunu buldum bir tek Mustafa amına koyayım. <laughs>
<laughs>
Hiç pas vermiyor Selçuk'a. Dedim ya oğlum hoş geldin diye. Olur mu canım pas vermeden? Ayıpsın be.
Ne haber?
Nereden konuşuyor? Alo, alo. Alo, alo.
İyi, sen ne abi?
Konuşuyorsun konuşuyorsun.
Aa bana attı.
V'ye bastığın zaman. Nasıl başlayacağız? Başladık. Bu kapıdan mı gideceğiz?
Nasıl başladık lan? Şuna basacağız galiba, bir dakika.
Bastım ben.
Herkes basacak, herkes.
Bu şeydi ya.
Herkes basacak.
Ben istemiyorum gitmek. İstiyorum gitmek diyor.
Gece saat 2 gibi 3 gibi Valo da yapacağız kral. Valomuz da var yani. Bu gece sabahlayacağım Allah nasip kısmet ederse. Serdar yarın işe gideceğim sen.
Akşama gideceğim.
Akşama yarın okula gideceksin ama değil mi?
Evet.
Tamam.
Hı. Hı.
Hadi basın buna. Deniz bas, Deniz buna basın. Herkes bassın.
Herkes atsın gelin. Bence öyle değil. Buradan gidecek, kapıyı açacağım ben. Gidemiyormuşum.
Hayır lan bak sağda 4'te 4 başlıyor şu an bak.
Evet.
Hangi tuştan konuşuyorduk lan?
V'den başladı. Olay ne şimdi?
Dur ben bir yemek söyleseydim ben.
Aa ben bunu hatırlıyorum. Oyunun ta kendisiydi. Ben bir yemek söyleseydim diyor ya.
Neydi bu be? Ne yapıyorduk?
Bu oyun çok heyecanlı. Bu arada yayında 11 kişi var. Olay ne?
Merhaba. Ben vurmuyorum bak. Aa bunlar abi, bunlar ikisi.
Aa sopa mı oldu? Nasıl onlar ikisi?
Topanı vermeye çalışıyorsun.
Aa.
Nasıl veriyoruz?
Topu olanlardan kaçacaksın. Vuracaksın işte.
En son sopa kimde kalırsa mı?
Evet.
Aa.
Aa, ananı sikeyim.
<laughs>
Mustaş.
Sigaracı sayfan oldu. Hepsi kayboldu. Düş oyunu demiş. <laughs> Hakikaten.
Aa.
Oh be bende kalmadı.
Aa öldüm.
<laughs>
Serdar kendi Serdar öldü.
Bitti mi? Evet korkuyu bitirdik. Biraz eğlenelim.
Son anda verdi abi.
Gerildik çünkü biraz. Çok manyak bir korku oyunuydu ve akıl kârı değildi Ejan.
Buna lan ben ters döndüm ha.
Reis oyundayım demişsin. Hangi oyundasın?
Aa ben öldüm, bitti.
Bu ne şimdi? Nu?
Şimdi kim orada şu an?
Ben de Deniz. <laughs>
Ama biz bir şey yapmayacağız ki. Giremiyoruz biz şu an. Next Noah TR diyor. Ha, sonraki el benim.
Ben girebiliyorum. Patladım. Olay neymiş ki?
Tahmin ediyorsun herhalde, renk butonlarına basıyorsun.
Basmadan ben hiç daha yolda öldüm.
Zaman bitti.
Bakma.
Aa, bu oyun değil.
Bak bak. Hadi bebeğim.
Ha. Nasıl ya kaçırdım.
4 milyon parayı aldım gençler.
Ücretsiz hale gelin. Gelin. Yeni adamlar geliyor beyler, bekleyin.
Hadi gelsinler.
Beyler Steam 1, 2, 3, 4, 5 kişi oldu. Gel tamam. Bunu yazarak gelebilirsiniz.
Arkadan yayını kapa yayını.
Yayının sesini kıs.
Yani.
Basacaktın sanırım birine. Basamadım mı agam be?
Evet basacaktım bro.
İşte süre yetmedi, patladım. Twitch yayın, aynen. Buna yazarak gelebilirsiniz. Agamçom nereye attın sen olayı? Sigaracı tayfadan iki kişi var burada. Bu üzer bizi. Başlayın arkadaşlar. Herkes bassın butona. Bir. Yo dur, gelen var. Maxine Kalfux geldi, tamam. Çoğalıyoruz, çoğalıyoruz.
Bunların hepsi bizden mi?
Sohbete atmışsın. Tamam, bakıyorum aşkım. Ay, genel sohbet, aynen genel sohbet. Hadi tamam. Yayın sonunda bunları izleyeceğiz.
Bakmıyor.
Tamam, buldum yavrum. Videolarınız varsa Discord kanalından atabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 kişiyiz şu an.
Beni yakalayana 5 dolar.
Vurana geliyorum.
Burak'a demedi mi?
Başladı.
Yataktan düşmüştüm ben. Yine aynı muhabbet galiba.
Hadi. Evet aynen.
Ay bu yükseliyor su.
Aa evet.
Oo. Aa buraya sokmayacağız bunları.
Serdar gel. Arkadaş Serdar arkadaş vurma vurma bana. Selçuk sen de arkadaş gelen herkese atın amına. Ananı sikeyim attı beni.
Olay yukarıda kalmak. Su yükselene kadar.
Evet evet.
Bir ara attı.
Geleni sikerim.
Bence 51 saniye var. Bizi atma, bizi at. Abi bizi atma olacak.
Ya Selçuk bir atma.
<laughs>
Kardeşim.
Beni atmayın, geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel gel.
Ha.
Lan Serdar sıçayım ağzına.
Böyle bir şey yok. Benim.
Bir saniye. Abi sen
Tamam Selçuk vurmuyorum sana. Lan vurma bana.
Ben vurmadım.
Lan
Tamam hadi. Bu kim? Nu, oğlum beni indirdin Nu.
ben geliyorum bak, ben geliyorum.
değilim oğlum o. Ben yeni geldim. Serdar'a vurmuyorum.
Serdar'a vurma. Hadi üçümüz diğerlerine vuruyoruz.
Serdar bak attın beni aşağı.
Bakın herkes bir köşeyi tutsun.
Ben nasıl gideceğim?
Beni kim attı?
Bu adam atıyor.
Bilmiyorum.
10 saniye kala ben son saniye gideceğim.
Kaç saniye var?
Serdar <laughs>
Benim abi. Ya.
Sen de git. Abi.
Ben çıkıyorum.
Çıkın oğlum çıkın.
Çıktım.
Skor topluyorsunuz.
Kazandım.
Ben öldüm mü ölmedim mi? Son anda yukarıdaydım.
Evet.
Ölmediniz. Skor bak sağ üstte yazıyor. Kaç skorunuz var?
123.
138 benim. En düşük olan ölüyor galiba.
Beni görmedin.
Orada durma saniyen var kanka. Orada kalman önemli değil.
Olabilir. Ha evet.
Bak bak dur.
Bu ne?
Bu ne?
Aa düşecek gibi değil.
Dur bakalım.
Bu ne?
Maxima yaptı bu işi ya. Maxima yaptı bu işi. Yürü lan.
Tek atlarım yaparım hepsini ben tek tek.
No pushing, please, no pushing. Please.
Jump.
Kıl payı var ayağa son valla son anda yukarı geçtim de.
Come, come.
Hadi.
Come here.
No, no, jump, jump coward.
Go go hadi.
Go, go. Come bro, come.
Hadi. Tamam.
Jump, coward, jump.
Kırılacağı. <laughs> Çok iyi ya. Valla mükemmel oyunmuş ya.
No pushing, no pushing.
Hadi Serdar.
Bu arada yayını izleyen 12 kişi var arkadaşlar.
No pushing, no pushing.
İzleyen arkadaşlar yazsın, muhabbet
Go go.
Why me?
edelim.
Follow you? Okay, okay.
Okay.
Takip etsin. Hep buradayız
No push, okay,
Okay, go go go.
biz.
I jump. No push.
Bir cigara yakayım şimdi.
Okay. Fuck.
<laughs> Nur çok fırlamasın.
Hangisi acaba? Hayır fırlama değilim oğlum.
Adam yaptı.
Önündeki bence, önündeki, önündeki.
Dur bakayım bir görebileceğim bir dakika.
Hayır.
Adam şeylik yaptı ya.
Tamam. Yön vermeyin.
Adam bize bir şeyler
Ben kendi hislerimi dinleyeceğim.
Sup hoş geldin. Yayını izleyene bakar mısın? Asuka Mikasa.
Hangisi sakarsa?
Asuka. Soka. Abi yakma ya, zaten evdeyim, canım çekiyor. Çapraz olduğu çok belliydi no. Değildi ya. Kaç kişi şu an var? 1, 2, 3, 4 var. Hani şey gelmiyor mu?
Bir çapraz iki bir çapraz daha gitmez diye düşündüm.
hazır verin, hazır verin, hazır verin, hazır verin.
Dur basmayın bakayım.
Hazır verin.
Basmayın biraz şey olsun. Sigaracı tayfaya bunu yapma demiş. Ya bakalım çocuk. Sigaracı tayfaya sigara yakıyormuş da bak. Yayın izleyenin adına bak Nuh.
Ne?
Ali Engatering. M Türk M değil. Ali. İzle. Supa 8.
Hemen chat'teki bağlantıya tıklayın.
O ne? Vurma bana lan.
Ben senin YouTube kanalın.
Tokat atıyor bana. No ağzımda cigara var, bir sakatlık çıkacak. Canım çekiyor, yan odada babam var, yakamıyorum. He. Korkanın
Tamam ben mekana geldim, beni burada yakalayamazlar.
yak oğlum, korkanın çocuğu olmaz.
Vay şerefsiz.
<laughs>
Ya.
Ne burada düşüremezsin. Aa. <laughs> Bana ne diyor?
Hadi redileyin. Hadi başlayalım. Adam geleceği yok. 5 kişi olmuşuz. Biri gelmiş. Kim geldi? Mr. Rager geldi.
Ben bastım E'ye.
Bas, ben de bas.
Ve ileri geliyorsunuz mu? Ve sigaracı tayfa gelen var mı?
Bastım ben E'ye.
Bir kişi daha lazım.
Başladı. Bakalım bir tane.
Başladı.
Aha.
Aa bu ne? Kar topuyla vuracağız herhalde.
Ha.
Olay ne?
Hiç bilmiyorum.
Aha abi ikimiziz.
Ama ne konuda?
Ben
Ha bizi vurmaya çalışacak bence.
Bunları mı vuracağız?
tek başıma Trabzonlu dede.
Birini indirdim. Birini daha indirdim, hadi bir kişi kaldı, vur Serdar. Ay Serdar vur şunu ya. 3'ü 2 yaptık. İkisini ben vurdum zaten. Adamsın.
Ha.
Tüh be.
Yine doğacaklar. Yok doğmadılar.
Doğmadık.
Seni vuracağım <laughs> Serdar.
İnşallah.
Direkt vurdum.
Ah, hadi bakalım.
Kardeşim 3'e 2 yalnız.
Oğlum.
Kırdık geçirdik Selçukları.
Aa, biz de
Ha, şimdi.
Serdar ilk kim, ilk sen mi ben mi?
gelmedik ya.
Sen.
Tamam ama sonra sen, tamam mı?
Aga nasıl alıcısın sen ya?
Ay
Anlayamadım olayı, ben anlayamadım be.
Atlan abi.
Tamam atlayacağım da ikinciyi sen atlayacaksın ha.
Tamam.
Bismillah. Şimdi ilk zaman buydu. O zaman sağdır diye düşünüyorum. Gene sol çıkıyormuş. Hakkını helal kardeşim. Ananı
<laughs>
Kombinasyon bence hep aynı.
Sol sağ abi.
<laughs> Kombinasyon hep aynı, Allah kahretsin.
Aa evet aynı.
Değilmiş. Ya burada çok adam olması lazım ya.
<coughs>
Çok fazla adam olması lazım.
Ay.
Basın hemen ready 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 ready. Ready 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 ready.
Tamam bundan sonra bende kim kalırsa ilk o atlayacak.
<chuckles> Bir kişi kaldı.
Hani öteki pezevenk nerede? De karşıda bak duruyor. Ready bro, ready. Ha, bizim adammış lan bu, Deniz'miş bizim. 3 2 1 star. <laughs> Aga.
Ben mi tuvalete gidiyorum? Çabuk ol.
Aha cam işte.
Bu ne?
Aynı mantık. Aynı mantık aynı.
Ana bu şeydeki.
Ben tuvaletteyim.
Abi lobinin kodu ne? Kodu yok.
5 kişi hadi.
Bak bunu yaz geleceksin. Bunu yaz bak.
Hadi. Tamam be. Atladı.
Bak attım.
Oh yeah.
Sefa Caner hoş geldin kardeşim.
1 dakika 10 saniyemiz kaldı. 1 dakika 10 saniyemiz kaldı.
Bugu var mı bunun? Yok. Ben öldüm. Amına koyayım ya. Camları tutan demirlere bas.
<laughs>
A bak bastım. Tuttum babaya. Ben gene baştan elendim ya.
Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Tuvaletteydim.
No gene aynı şey. Salak boşa atladı.
Aa, ben ya.
Cama bile atlıyor. Ne abi cama bile atlıyor.
Tamam ya. Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Ya Serdar gidiyor.
Geliyorum.
At çaprazı Serdar. Çapraz atacaksın. <laughs> Çok eğlendim diyor. Hop iyi yayınlar abim.
Bir şey diyeyim mi abi?
Hoş geldin yeğenim.
Hiçbiriniz tutturamadınız hiçbir cama. <chuckles>
Hakikaten ya. Ulan camı atlayamadık. Ben Agam Çom'un dediğini yaptım, tamam mı?
Ready ready ready.
Demirden gideyim dedim ama olmadı. Ready ready hızlı ready. Bu var ya manyak sarar bizi Crab Game ha.
Hadi abi.
Hadi Nuh.
Geldim. Durun.
Hadi.
Geldim.
Trabzonlu bas bro, Trabzonlu. Ali Dikmenci de geldi. Hadi Ali sen de.
Selamun aleyküm.
Ben onu sikeyim.
Aleykümselam.
Agam çok beni tufa düşürdü.
Aa!
Oo! Ben de gelirim başka bir yayına.
Oo!
Bekleriz agam çok, bu olur. Crab Game olur ya. Çok lezzetli.
Klima.
500 megabayt oyun vallahi mis gibi olur. Başladık. Oo bu ne?
Lan.
Aa, engellerden geçeceğiz galiba.
Şimdi abi
Merhaba.
Merhaba.
aynısını yaz. Abi aynısını yazdım olmadı. Şey Ali geldi. Oğlum 8 kişi var.
Biri. Ha, ne oluyor lan, siz niye kayıyorsunuz? Ben ortaya atladım bile bile.
Vallahi ben de ortaya atladım.
Biri düştü. Daha başta düştü diyecektim. Aslında düşmemiş. Oğlum nasıl kayıyorsunuz burada? Ben dümdüz koşuyorum.
Kayamıyor ki, gidiyor. Ben de.
<laughs> Ben de dümdüz koş.
Oğlum uça uça gitti.
Sonuncu eğlenecek galiba. <laughs> Bilmiyorum.
Benim o değil mi? Nasıl çıkacağız buradan?
Hadi.
Sen neredesin? Daha 113 saniye var.
E çıkamıyorum ben buralardan oğlum.
İyi, ben sonuncu değilim. Etrafına bak, etrafına. Arkamdan çıkacaksın. Ben de orada yanıldım.
Hadi hadi.
Ananı sikeyim, düştüm.
Aa.
Aa <laughs> bizim engeller bunlar. Bak pezevenge.
Aa gönderdim. Aa zıplayamadım.
Oh ölüyordum.
Oğlum buraya geçen demek.
Birimiz geçmiş.
<laughs> Aa no, ne çarptık.
Siktir ya.
<laughs> Vay bu.
Ya ben öleceğim.
Geçerim geçerim geçerim.
Hadi.
Ben düşe düşe ölüyor.
Ananı sikeyim.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Çok heyecanlıydı.
Aa biri yüzünden düştüm ben ya.
Ya çıkra. Kim bu?
Yani.
Bu ananı sikeyim arkama vurdu. 47 canım kaldı beyler. Canınız da var bu arada.
Geçmiştim geçmiştim ya.
40 saniye var.
Ya bizimkiler çok şey yapıyor ya. Ay.
35.
Ne bu?
Sen geçtin mi abi? Abi senin yüzünden.
Ben mi?
Ya Allah kahretsin ya. Çok hızlı geçmemiz lazım arkadaşlar.
Hayır, hayır, hayır. 21 canım.
20 saniye. Ben geçtim ya. Ya zıpla işte ya, geçmiştim. Allah kahretsin.
Yapma ya, yapma ya.
5 4 3 2 Öldük
Aa!
Tüh be.
la.
Senin daha önceki yolu neydi onu götür.
Pussy. I killed him. You saw that?
Geçemedik ya. Tüh be. Çok yaklaşmıştım.
Geçemedim ben onu. Ha, şimdi bunlar dövüşecek herhalde.
Evet.
Kimler kalmış?
Spawn's over.
Kum atıyorlar.
Just quit.
Hayır, tepelerine.
Tepelerine bir şey düşecek bunların. Ben Doğan DGENC kazanır diyorum sen.
Bence de bizim çocuk alır.
Çık.
Hadi oğlum. Hadi Deniz.
Oraya gidemezsin. Karşıya geç, karşıya geç abi. Geç karşıya. Deniz'in çok az yeri kaldı.
Hadi Deniz.
<clears throat> Alamayacak. Atla yukarı, atla yukarı.
Yukarı atla.
Bekle yukarıda. Yok o çocuk diğeri çok istiyor.
Deniz orası boş şu an.
Kaç Deniz? Oy, kıl payı.
Deniz orta.
So easy, bro.
Öldü Deniz ya.
Öteki kızan ölecek ya.
Ah kaldı öteki kızan. Hadi bir gölge.
Bro.
Ah be.
Alright, too easy, bro. Too easy. Matter of fact, you guys don't even deserve a chest. I'm gonna just jump.
Götü Deniz.
Kardo sen gelemedin ya oyun. Bekle oyun. Odanın adını.
Abi ben öğüt verebilir miyim?
Ver kardeşim, öğüt ver.
Ver kardeş.
Öğütümü veriyorum.
Ver.
Sit your ugly ass up, bro.
Ne kadar dönersen dön götün hep arkada.
Down.
Benim öğütüm anlatıyorum.
Stupid ass.
Anlat.
Yapıyorsun. <laughs> Ama
Şimdi bir camide iki çocuk birbirlerine
<laughs>
Furkan. Furkan.
WWE oynarken
Efendim Ali. Sesim geliyor mu Ali?
Geliyor geliyor. Gel.